Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, şimdiki menkıbemiz konusu şu kum yığını yiyecek olsaydı. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde abid biri vardı. Halkın büyük bir açlık ve kıtlık çektiği sırada yolda giderken büyük bir kum tepesine rastladı ve kendi kendine şöyle dedi: Eğer şu kum yığını yiyecek olsaydı onu şu insanlara dağıtır, açlıklarını giderirdim. <clears throat> Bunun üzerine Cenab-ı Hak zamanın peygamberine şöyle vahyetti, o zamanın peygamberine: Falan kişiye git ve de ki Allahu Teala senin sadaka verme niyetini kabul buyurdu. Senin bu güzel niyetini mükafatlandırdı. Şayet o kum yığını un olsaydı onu dağıttığında elde edeceğin sevap amel defterine yazılmıştır. Yani kısacası değerli gönül dostlarım, nice küçük işler vardır ki niyet onu büyük kılar. Nice büyük işler vardır ki insanın niyeti onu küçük kılar. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.